İşareti ver. Evet saygıdeğer katılımcılar, belediyemizin ihalesini açmış bulunduğu iki bin yirmi Taksim üç yüz elli dört bin yüz dokuz ihale kayıt numaralı gıda paketi alımı işine toplam yedi adet istekli teklif vermiş bulunmakta. Teklif veren isteklileri sıra numarasına göre okuyorum. Birinci sıradaki istekli Çakır Gıda Pazarlama Aydın Çakır. İkinci sıradaki istekli yedi K Gıda, Yemek, Temizlik, Turizm, İnşaat, Hayvan, Su Ürünleri, Paketleme Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi. Üçüncü sıradaki istekli Adalya Otomasyon ve Destek Hizmetleri Sanayi Ticaret Limited Şirketi. Dördüncü sıradaki istekli O G G Yapı, İnşaat, Emlak, Peyzaj, Elektrik, Temizlik, Otomotiv Sanayi Ticaret Limited Şirketi. Beşinci sıradaki istekli Tanrıverdi Bakliyat, Temizlik Maddeleri, Tarım, Gıda, Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi. Altıncı sıradaki istekli Manisa Dağıtım Gıda Pazarlama Temizlik Maddeleri Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi. Yedinci sıradaki istekli Gülburak Gıda Temizlik Hizmetleri ve Ürün Temizlik Hizmetleri Ürünleri, Yemekçilik, Tarım, Hayvancılık, İnşaat, Taahhüt, Nakliyat, Turizm, Ormancılık Ürünleri, Otomotiv Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi. İşimizin yaklaşık maliyeti beş yüz dört bin otuz altı Türk Lirası. Tekrar ediyorum. beş yüz dört bin otuz altı Türk Lirası. Evet, birinci sıradaki istekli Çakır Gıda Pazarlama Aydın Çakır. Evet, teklifini okuyorum. dört yüz altmış sekiz bin Türk Lirası. Tekrar ediyorum. dört yüz altmış sekiz bin Türk Lirası. Teminatı on dört bin kırk Türk Lirası olması gerekiyor. on dört bin elli T L'lik geçici teminat nakit olarak yatırılmış. Diğer belgelerini okuyorum. Birim fiyat teklif mektubu, birim fiyat teklif cetveli, gıda paketi içerisinde bulunacak ürün listesi ve miktarları na ait e, ihale dokümanı ekinde sunulan tablo, E K P'tan e-imza ile indirilmiş olduğuna dair form, imza beyannamesi ve geçici teminat yatırıldığına dair makbuz. İkinci sıradaki istekli yedi K Gıda, Temizlik, Yemek, Turizm, İnşaat, Hayvancılık, Ticaret Limited Şirketi.
Teklifini okuyorum. dört yüz kırk üç bin dört yüz otuz Türk Lirası. Tekrar ediyorum. dört yüz kırk üç bin dört yüz otuz Türk Lirası. Teminatı on üç bin üç yüz iki Türk Lirası doksan kuruş olması gerekiyor. on yedi bin T L otuz bir on iki iki bin yirmi tarihine kadar geçerliliği var. Geçici teminat mektubunun. Diğer belgelerini okuyorum. İmza sirkülleri, Ticaret Sicil Gazetesi, Ticaret Sicil Gazeteleri, Vekaletname, İmza beyannamesi, Geçici teminat mektubu, geçici teminat mektup teyidi, birim fiyat teklif mektubu, birim fiyat teklif cetveli, gıda paketi içerisinde bulunacak ürün listesi ve miktarları ve E K P'tan e-imza ile indirilmiş olduğuna dair form. Üçüncü sıradaki istekli Adalya Otomasyon Destek Hizmetleri Sanayi Ticaret Limited Şirketi. Teklifini okuyorum. dört yüz dokuz bin beş yüz Türk Lirası. Tekrar ediyorum. dört yüz dokuz bin beş yüz Türk Lirası. Teminatı on iki bin iki yüz seksen beş T L olması gerekiyor. on beş bin T L tutarında sıfır üç on bir iki bin yirmi tarihine kadar geçerli olan geçici teminat mektubu sunulmuş. Diğer belgelerini okuyorum. Faaliyet belgesi, imza sirküsü, ticaret sicil gazeteleri, geçici teminat mektubu, birim fiyat teklif mektubu ve birim fiyat teklif cetveli, gıda paketi içerisinde bulunacak ürün listesi ve miktarları, E K P'tan e-imza ile indirilmiş olduğuna dair form. Dördüncü sıradaki istekli O G G Yapı İnşaat Emlak Peyzaj Elektrik Temizlik Ticaret Limited Şirketi.
Teklifini okuyorum. dört yüz doksan beş bin üç yüz Türk Lirası. Tekrar ediyorum. dört yüz doksan beş bin üç yüz Türk Lirası. O G G yetkilisi burada mı?
Hı hı. Sunulmayacak belgeler içerisinde bir geçici teminat mektubu. O EKAP'tan göreceksiniz.
Tamam. Şu an çünkü onu göremiyorum. Siz oradan yazmışsınız.
Evet, orada ayırt edici numarası var. Oradan görecek.
Tamam. Tamam, biz oradan kontrolünü yaparız. Diğer belgelerini okuyorum. Birim fiyat teklif mektubu ve cetveli. Gıda paketi içerisinde bulunacak ürün listesi ve miktarları. Sunulmayacak belgeler tablosu. EKAP'ta ne imza ile indirilmiş olduğuna dair form. İmza sirkülleri. Oda kayıt sicil sureti. Faaliyet belgesi. Ticaret sicil gazeteleri. Beşinci sırada bulunan istekli Tanrıverdi Bakliyat Temizlik Ticaret Limited Şirketi. Evet, teklifini okuyorum. üç yüz yetmiş yedi bin dokuz yüz on Türk Lirası. Tekrar ediyorum. üç yüz yetmiş yedi bin dokuz yüz on Türk Lirası. Teklifine göre on bir bin üç yüz otuz yedi Türk Lirası otuz kuruş T L tutarında teminat vermesi gerekiyor. on beş bin T L tutarında dört on bir iki bin yirmi tarihine kadar geçerli olan teminat mektubu sunmuştur. Diğer belgelerini okuyorum. Geçici teminat mektubu, birim fiyat teklif mektubu ve birim fiyat teklif cetveli, imza sirkülleri, ticaret sicil gazeteleri, vekaletname, imza beyannamesi ve gıda paketi içerisinde bulunacak ürün listesi ve miktarları. Altıncı sıradaki istekli Manisa Dağıtım Gıda Ticaret Limited Şirketi.
Evet, teklifini okuyorum. üç yüz elli dokuz bin beş yüz seksen Türk Lirası. Tekrar ediyorum. üç yüz elli dokuz bin beş yüz seksen Türk Lirası. Teminatı on bin yedi yüz seksen yedi Türk Lirası kırk kuruş olması gerekiyor. on beş bin T L tutarında yirmi on bir iki bin yirmi tarihine kadar geçerli olan geçici teminat mektubu sunmuştur. Diğer belgelerini okuyorum. EKAP'tan e-imza ile indirilmiş olduğuna dair form, ticaret sicil gazeteleri, düzenleme şeklinde vekaletname, imza sirkülleri, imza beyannamesi, iş yeri açma ve çalışma ruhsatı, işletme kayıt belgesi, iş deneyim belgesi, birim fiyat teklif mektubu ve cetveli, geçici teminat mektubu ve teminat mektup teyidi ve sunulacak e, marka listesi. Yedinci sıradaki son istekli Gülburak Gıda Temizlik Hizmetleri Ticaret Limited Şirketi. Evet, teklifi dört yüz kırk üç bin sekiz yüz yirmi Türk Lirası. Tekrar ediyorum. dört yüz kırk üç bin sekiz yüz yirmi Türk Lirası. Teminatı on üç bin üç yüz on dört Türk Lirası altmış kuruş olması gerekiyor. on beş bin T L tutarında on on bir iki bin yirmi tarihine kadar geçerli olan geçici teminat mektubu sunulmuş. Diğer belgelerini okuyorum. Faaliyet belgesi, imza sirküleri, ticaret sicil gazeteleri, işletme kayıt belgesi, iş deneyim belgesi, gıda paketi içerisinde bulunacak ürün listesi ve miktarları, Geçici teminat mektubu, birim fiyat teklif mektubu ve birim fiyat teklif cetveli. Arkadaşlar teşekkür ederiz katılımlarınız için. Sormak istediğiniz bir şey var mı? Detaylı incelemeden sonra EKAP üzerinden tebligatlar yapılacaktır.